Yüksekova'da şimdi yıllardır bu sorun, bu kirli hava sorunu var. Özellikle şehre gelen bu kalitesiz kömür. E, onun dışında yani o kadar büyük bir hava kirliliği var ki gerçekten nefes almakta zorlanıyoruz. Yani şu an saat neredeyse 11'e gidiyor ve iş yerini yeni açtım. Sebebi de yani özellikle daha erken hiç dışarı çıkamıyorsun. O kadar yoğun bir kirli hava var ki böyle ya nefes almakta zorlanıyoruz. Farkındaysanız bilmiyorum, bütün Yüksekova şu an herkes yani öksürüyor. Herkesi bir öksürük tutmuş. Bu kirli havadan dolayı. Yani böyle giderse devam ederse, çünkü eskiden küçüktü şehir. Şimdi büyümüş, 150 bine neredeyse yakın bir nüfusa sahip yer. Yani bu kirli havayı kaldırmıyor bu şehir artık. Yakında herkes böyle devam ederse <laughs> artık yavaş yavaş ölecek insanlar. Bu hava kirliliğinden. Doğalgaz gelmiş diyorlar, yıllardır aynı sorun bilmem ne. Hani o kadar büyük bir yer değil ki hani istenilirse gerçekten belki bir yani yaz sezonunda birkaç ay içerisinde bu doğalgaz sorunu tüm şehirde biter. Tüm şehre doğalgaz verilir. Ama istenilirse tabii. Onun için yani yetkili artık kimse, bu doğalgazla ilgilenen kimse, kime bilmiyorum, vali mi, TSK'lar mı, kimse artık bu doğalgaz sorununa bir an önce çözüm bulup bu şehri bu havadan, bu kirlilikten kurtarmaları gerekir. Çünkü artık gerçekten burada yaşamak çok zor. Bu hava kirliliğinden dolayı.
Nefes alamıyorsunuz.
Kesinlikle alamıyoruz. Özellikle astım hastaları var. Bu tür nefes darlığı sıkıntısı çeken hastalar var. Onlar özellikle yaşayamıyor. Hatta herkes neredeyse artık Mersin, Antalya gibi yerlerde kışın için ev bakıyorlar. Kışlarını orada geçirmek için bu kirli havadan dolayı. Yani artık bunun önüne geçilmesi lazım. Çünkü artık bu şehir bu havayı kaldırmıyor.